Herkese selamlar. Ben Umut Çılgın. Bu videoda size evde nasıl davul çalışabiliriz, hangi ekipman ya da enstrümanları kullanabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Bir de evdeki davulumuzun ayarlarını nasıl yapmamız gerektiği ve davuldaki duruş ve oturuş şekillerimizden söz edeceğim. Evet, davul çalışmak istiyoruz ama elimizde hiçbir şeyimiz yok. Peki nasıl çalışabiliriz? Tabii ki ellerimizi ve ayaklarımızı kullanarak, ellerimizle bacaklarımıza vurarak ve ayaklarımızla da yere vurarak küçük çalışmalar yapabiliriz. İkincisi sadece bagetlerimiz var. Şimdi nasıl çalışabiliriz? Bagetlerimizi bacaklarımıza vurarak sessiz bir şekilde baget kontrol egzersizlerimizi çalışabiliriz. Tabii burada dizlerimize vurmamaya ve bacaklarımız kızarmasın diye de çok sert vurmamaya dikkat edelim. Ben bu yöntemi çok kullanırım. Bagetlerim hep elimdedir. Hatta öğrencilerim hocam bacaklarınız acımıyor mu diye hep sorarlar. Bir diğeri ise artık klişeleşmiş olan yastık ve tencere tavadan oluşan davul setlerini çalmaktır. Tabii ki şaka bir yana bagetlerinizle bir yastığa vurarak da çalışabilirsiniz. Evde çalışmanın bir diğer yöntemi de çalışma pedleriyle çalışmaktır. Çalışma pedleri davulcuların çok kullandığı ve hatta çok da fazla aldığı bir ekipmandır. Bir sürü farklı yüzey özelliğiyle baget kontrol çalışmalarını yaptığımız araçlar. Ped üzerinde günlük baget kontrol egzersizleri çalışmak biz davulcular için su içmek, yemek yemek gibi bir ihtiyaç. Ben de her gün düzenli olarak ped egzersizlerimi yapıyorum. Ve tabii ki de son olarak evde çalışmak için kullanabileceğimiz en güzel şey davul. Yani çalacağımız ya da çaldığımız enstrümanın kendisi. Bütün müzik aletlerini çalanlar için o enstrümana sahip olmak ve istediğimiz zaman çalabilmek, çalışabilmek bizi o enstrümanda çok geliştirir ve çok ilerletir. Burada şöyle bir soru geliyor tabii ki. Hocam nasıl eve davul alalım? Çok ses çıkmaz mı? Evet, gerçekten de çok ses çıkar. Bir apartman dairesinde akustik davul çalmak iyi bir fikir değil. Fakat burada imdadımıza elektronik davullar koşuyor ve bize süper bir imkan sağlıyor. Sessiz davul çalışma konforu. 1980'lerden beri hayatımıza giren elektronik davul setleri günümüzde oldukça yaygın. Ülkemizde de çok farklı modellerini bulmak ve ulaşmak artık çok kolay. Akustik davul seslerinin modellenmesiyle bizlere tıpkı gerçek bir davul çalıyormuşuz gibi hissettiriyor. Temel bir davul setinde olması gereken tüm ekipmanlar da bu setlerde var. Hatta aynı akustik setlerde olduğu gibi sonradan pedler ekleyerek de elektronik davul kitlerimizi genişletebiliyoruz. Kulaklıkla sessiz bir şekilde ya da dışarıya ses vermek istersek de harici bir hoparlör yardımıyla enstrümanımızı çalışabiliyoruz. Gerçekten güzel bir konfor. O yüzden ses problemi olan ve apartman dairesinde oturanlar için en iyi seçenek elektronik davullar. Ses probleminiz yoksa ya da ses yalıtımlı bir odanız varsa o zaman da tabii ki en güzel seçenek akustik bir davul setiyle çalışmak olacaktır. Akustik bir setle pratik yapmanın keyfi tabii ki de bir başka.
Diyelim ki akustik ya da elektronik davulumuzu aldık. Peki nasıl ayarlayacağız? Enstrümanların uzaklıkları, yükseklikleri ne olmalı? Nasıl oturmalıyız? Duruşumuz ne olmalı? Burada en önemli şeylerden biri yüksekliği ayarlanabilir bir davul taburesi kullanmanız. Ellerimizi ve ayaklarımızı beraber hareket ettirdiğimiz için dengeli ve yüksekliğini istediğimiz gibi ayarlayabileceğimiz, sağa sola kaymayan, sallanmayan bir oturağımızın olması vücut dengemiz için oldukça önemli. İşe tabureden başlayacağız. Oturduğumuzda ön bacak ve baldırımız arasındaki açının 90 derece ve belki biraz daha fazla olmasını öneririm. Ne çok alçakta ne de çok yüksekte oturmalıyız. Trampet, kick ve hi-hat pedallarının arasında iki bacağımıza da sürtmeden rahatça çalabiliyor bir pozisyonda ayarlanmalı. Pedallarınızı çok geriye ya da ulaşamayacağınız şekilde ileri koymayın. Pedallarınızın da kaymasını engelleyin. Tomları hafif size bakan açılı bir şekilde çok yüksek olmayan bir yerde tutun. Floor tomunda trampetinizle hemen hemen aynı yükseklikte olmasını sağlayın. Zillere geldiğimizde ise uzanmadan rahatlıkça ulaşabileceğiniz bir şekilde yerleştirin. Bir diğer önemli şey, trampete vurduğunuzda bacaklarınıza da vurmuyor olmanız gerekir. Hi-hat zili ise trampete göre daha yüksekte durmalı. Yani sonuç olarak çalarken tüm enstrümanlara kolayca ulaşabilmeli ve el ya da bacaklarınızın birbirine ya da bir enstrümana temas etmesini engellemelisiniz. Oturuş ve duruş pozisyonuna geldiğimizde ise taburede dik bir şekilde oturmaya, sağa sola meyilli durmamaya çalışın. Denge noktanız tamamen tabureniz olacak. Sağa, sola, öne, arkaya yatmanız davuldaki dengenizi bozacaktır. Genel olarak kendinizi kasmadan rahat bir şekilde davul çalmaya çalışın. Özellikle de omuzlarınızı serbest bırakmaya ve genel olarak relax bir şekilde davul çalışın. Çünkü vücudumuzu parmak, el, bilek, kol ya da ayaklarımızı çok sıkmak bizim için sorun yaratabilir. Bu videonun da sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.